Sayın Özal, bin dokuz yüz yetmiş devalüasyonu sırasında Devlet Planlama Teşkilatı müsteşarıydınız. Bir başka deyişle devalüasyon sırasında perde gerisindeki teknisyenlerin de başıydınız. Bize lütfen bin dokuz yüz yetmiş yılında Uluslararası Para Fonu ile yapılan görüşmeleri aktarır mısınız?
bin dokuz yüz yetmiş yılında Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarı olarak on Ağustos'ta yapılan para operasyonunda hakikaten gerek hazırlanışında, gerekse bu operasyonun yapılışında, bilahare tatbikatında önemli görevler aldım. Bu operasyonun yapılışı, hazırlanışı sırasında benimle beraber çalışan iki arkadaşım vardı. Bunlardan bir tanesi Sayın Naim Talu'dur. Diğeri de Sayın Kemal Cantürk'tür. Biz bu arkadaşlarla beraber çok iyi bir ekip olarak çalıştık. I M F'le muhtelif gizli, önceden tespit edilmiş toplantılarımız, görüşmelerimiz oldu. I M F'le bu görüşmeler daha ziyade orada Türk ekonomisini iyi tanıyan mister Stirk isminde bir zatla yapılmıştır. Bu zat I M F'in Exchange Relation kısmının direktörüdür. Bu operasyon esas itibariyle Türk ekonomisini yepyeni bir düzeye çıkarmak üzere yapılmıştı. Tarihi on Ağustos olmayacaktı. Mart'ta yapılacaktı. Fakat hatırlanacağı üzere zamanın hükümeti yetmiş yılı başlarında bütçenin meclislerde müzakeresi sırasında kırmızı oy aldı, istifa etmek mecburiyetinde kaldı. Bu yüzden operasyon geriye kalmıştır.
Özür dilerim efendim, bu noktada bir sualim olacaktı. mister Stirk'le yapılan çeşitli görüşmelerden söz ediyorsunuz. Bunlar e, acaba nerede yapılmıştı ve mister Stirk daha önce Türkiye'ye gelmiş miydi acaba?
Benim bildiğim kadarıyla mister Stirk bundan evvel yapılan bin dokuz yüz elli sekiz operasyonunda da gene bu operasyonun I M F tarafını temsil etmiş. Bu zat hakikaten Türk ekonomisini en iyi bilen başlıca ekonomistler arasında gelir. Zannediyorum kendisi ekonomiyi, bizim ekonomimizi iyi bildiği gibi biz de kendisini ta eskiden beri tanıyoruz. Bunlarla görüşmelerimiz muhtelif tarihlerde Londra'da, Washington'da, İstanbul'da yapıldı. Tabii bu operasyonların mümkün olduğu kadar gizli yapılması icap eder. Bu hazırlık çalışmalarını. Böyle bir operasyon ancak bu şekilde yapılabilir. Nihayet çalışmalar neticelenir, hükümete arz edilir, hükümet kararını verir ve operasyon yürürlüğe girer.
Esas bin dokuz yüz yetmiş operasyonunda bizim öne aldığımız üç ana nokta vardır. I M F'le zannediyorum bugün de yapılacak bir operasyonda bu üç ana nokta önem kazanacaktır. Bir tanesi hızla artan para arzının frenlenmesidir. Bu esas itibariyle Merkez Bankası'nı ilgilendiren bir konu. İkincisi bütçenin hakiki kaynaklara dayandırılarak denkleştirilmesi. Üçüncü önemli noktadan Türk parasının hakiki değerine, yani diğer paralar karşısında hakiki değerine kavuşturulmasıdır. Tabii bunların yanında da bir takım yan tedbirler, bunları destekleyen yan tedbirler de olacaktır. Para, para operasyonu esas itibariyle bir vites değiştirme ameliyesidir. Otomobilde yokuşu çıkarken düzlüğe çıkmadan evvel bir vites değiştirmenizi icap eder. Bugün ben tahmin ediyorum buna benzer bir operasyona, tabii yan tedbirleriyle beraber herhalde ihtiyaç vardır.
Bu noktada efendim bir sual daha sormak isterim. Dile, e, izin verirseniz efendim. Son olarak bir ay önce bir açık oturumda Türk parasının serbest bırakılmasını savundunuz. Değeri düşük bir paranın serbest bırakılması dar gelirli halkın da sürekli fakirleştirilmesi anlamına gelmeyecek midir?
Efendim burada iki konu birbiriyle karıştırılıyor. Enflasyon ve devalüasyon. Devalüasyon enflasyonun bir sonucudur. Esas itibariyle dar gelirlileri ve halkı sıkan hadise enflasyondur. Gelir dağılımını fevkalade kötü tesir eden de enflasyondur. Enflasyonu durdurmanın yollarından biri de stabilizasyon operasyonu yapmaktır. Bu operasyonun unsurlarından bir tanesi de para operasyonudur. Sadece tek başına değildir. Benim bin dokuz yüz yetmişten kalma bir şeyim var. Şöyle söyleyeyim, Türk parası o tarihte yüzde altmış altı oranında devalüe edildi. Bu operasyonu I M F bu nispette istedi diyebilirim. Fakat daha aşağı bir miktarda da yapılabilirdi. Biz teknisyenler olarak bu kadar yüksek bir oranda yapılmasını özellikle istedik. Sebebi de Türk ekonomisini bir an evvel düzlüğe çıkarmaktı. Nitekim neticeler bize onu göstermiştir. yüz yirmi beş milyon dolar olan işçi dövizleri birdenbire bir milyar dolara çıktı.
Teşekkür ederim efendim.